Konfeti patlatalım hadi.
Baba baba.
Ne yapıyorsun Nisa?
Talking Tom geldi.
Kim geldi?
Talking Tom geldi. Sonra bunları içeri attı. Bunlar kıpırdıyor.
Ah.
İçinde bir şeyler var.
Ah. Nisa bunlar nereden geldi?
Baba baba Talking Tom attı.
Talking Tom mu attı?
Evet.
Nisa bunlar içinde bir şeyler var, kıpırdıyor bunlar.
Evet.
Nisa Tom nerede, göster bana gel.
Baba orada. Hayır baba gelmeyeceğim.
Hadi çık çık. Niye çıkmıyorsun? Çık oradan göster.
Baba çünkü orada.
Orada mı?
Evet.
Nerede? Dur bakayım. Nerede? O Nisa bunların içinde bir şey var.
Evet.
Kıpırdıyor. Nisa konfetiyi patlatayım mı bunların üstüne doğru?
Hayır.
Yok, tomak patlatırız olmazsa.
Hayır.
Nisa bunların içinde ne var? Aa, şunlara bak. Nisa bunların içinde bir şey var.
Baba evet.
İçine Talking Tom bunları attıysa içine bir şey koymuş.
Baba kıpırdıyorlar.
O şunlara bak Nisa kıpırdıyor. Nisa şu Tom'u göstersene bana. Talking Tom nerede?
Baba hayır.
Gel. Gel gel.
Baba bak orada zaten.
Bak. Tamam tamam bak benim elimde konfeti var. Bu tarafa gelince patlatacağız Nisa. Sen korkma Nisa, buraya gelince patlatacağız. Hadi gel göster bana Talking Tom nerede?
Tamam.
Nisa şu taraftan gel. Bu taraftan gel. Nisa bunları patlatalım mı? İçinde ne var?
Baba bilmem.
Nisa. Nisa bunları patlatalım bir, içinde ne var?
Baba patlatalım.
Aynen.
Baba Talking Tom geliyor bak.
Nisa, Nisa önce şunları patlatalım. Gel gel. Oh patlamadı. Nisa.
Baba aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Baba bak şimdi. Sen burada dur.
Ne oldu? Nisa ne getirdin sen?
Baba bak bunları ne getirdim biliyor musun?
Ne getirdi?
Bu, buraya koyacağız, sen bunu çalıştıracaksın, sonra ben de buraya bunları patlatacağız, sen yaklaşma.
Oh helikopter. Tamam. Aha bunları. Aa bunları helikopterle mi patlatacağız?
Evet.
Nisa çabuk şu Talking Tom gelmeden çalıştırayım da balonların arasına koyayım. Nisa çalıştırdım. Buraya mı koyayım?
Evet.
Ah Nisa patlatır mı hepsini? Dur şöyle yapayım, yaklaştırayım mı?
Evet.
Ah Nisa gaza bas. Gaza bas Nisa. Ah hadi patlatacak. Nisa patlatacak. Ah Nisa iyi gaza bas. Patlatacağım hadi.
Eh, patladı.
Oh patlattım. Nisa patlattım onu. Oh Nisa içinden ne çıktı?
Baba.
Koş bak. Koş bak Nisa içinde bir şey çıktı. Nisa ne çıkmış bak.
Baba bu çıkmış.
O ne? Oh sürpriz yumurta mı?
Evet baba.
Nisa çalıştır şunu. Şunu öbürünü patlatayım. Nisa bundaki daha büyük bir şey. Nisa bundaki dev gibi.
Evet.
Vallahi hadi bas bas gaza bas Nisa.
Basıyorum. Bir dakika baba.
Tamam. Oh tamam süper. Hah. Bunun içinde ne var acaba? Bas gaza Nisa. Hadi gaza bas. Süper. Nisa oh oh patladı.
Patladı.
Nisa bunda ne çıktı? Nisa bunun içinde bir şey var, koş.
Baba bakayım.
Vallahi onun içinde bir şey var. Ne koymuş?
Baba.
O ne?
Bak bu.
O tuzak şeker. Nisa çalıştır.
Evet evet.
Çalıştır. Vallahi içlerinden bir sürü şeyler çıkıyor. Nisa gaza bas. Gaza bas Nisa. Evet. Hadi Nisa. Nisa son gaza basıyor musun?
Evet.
Hadi. Hadi. Oh, oh.
Patladı.
Nisa patlattım. Ne çıktı? Nisa koş onları al.
Baba bir dakika duracağım.
Dur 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 dur. Nisa onlardan ne çıktı?
Baba Harley çıktı.
Aa Nisa iki tane. Biri bana biri sana. Nisa çalıştır. Çalıştır çabuk çabuk.
Bir dakika baba.
Hadi Nisa. Bas gaza Nisa. Vallahi var ya harika oldu Nisa.
Baba Talking Tom geliyor hadi.
Tamam az kaldı. Dur şunları da patlatayım. Hadi. Ah, hadi Nisa bir daha bas. Aa içinde ne var? Nisa bu içinde dev gibi. Bunun içindeki hareket mi ediyor? Bu niye sallanıyor böyle? Evet hadi. Hadi hadi. Hadi Nisa patlatacak. Oo Nisa.
Baba hayır Ne yaklaştın?
Yaklaştırıyorum, patlamıyor, bu çok sağlam. Oh patladı. Oh patladı Nisa. Aha Nisa. Nisa ne çıktı?
Ne çıktı?
Şuna bak, mavi şeker.
Heh.
Nisa, Nisa bir tane kaldı.
Evet.
Çabuk çabuk Nisa bas gaza.
Bir dakika baba.
Bas gaza kızım, hadi bas gaza.
Bir dakika.
Vallahi ne var bunun içinde acaba? Oha. Hadi Nisa. Oh. Hadi.
Baba patlatsana, yaklaştır.
Yaklaştırıyorum. Ah. Ah el. Ele bak Nisa. El nasıl duruyor? Hadi Nisa, bunun içinde bir şey var, kıpırdıyor. Nisa gaza bas.
Basıyorum baba, yaklaştır.
Hadi. Ah, Nisa patlayacak, içinde ne var bunun? Ah, oh, ah, Nisa patlayacak bu. Ne var içinde bunun? Vallahi. Ah Nisa. Oh, durdu. Hadi. Hadi Nisa bas gaza. Nisa bas gaza. Nisa gaza bas.
Hadi baba yaklaştır.
Tamam. Tamam. Oh, yaklaştırdım, durdu. Nisa durdu bu. Kapattım Nisa bunu. Nisa bunu nasıl patlatacağız?
Kapattım.
Nisa patlıyor. Bir, iki, üç.
Hayır. Hayır.
Ha patlamadı. Nisa.
Patlamadı. Baba buna patlat.
Nisa patlamadı. Bir tane daha atayım şuraya. Hop. Nisa bu patlamıyor.
Baba al al baba.
Bir tane daha atayım dur. Ha, ver ver Nisa ver.
Baba Tom geliyor hadi.
Tom mu geliyor? Hadi. Ha. Aa, Nisa patladı. Aa Nisa bu içindeki ne?
Baba.
Aa.
Baba.
Aa Nisa çikolata çıktı.
Benim sevdiğim.
Evet çikolata çıktı. Çabuk çabuk, Tom nerede? Nerede Nisa?
Baba bak şimdi orada.
Aa Nisa gördüm, oradalar.
Baba küçük yanında da Angela var.
Evet. Nisa yanında da küçük Angela var. Oh. Ha Nisa yanında da küçük Angela var, gördün mü?
Evet.
Oh. Oh Nisa Tom dev gibi. Nisa Tom dev gibi. Ah Nisa bunları biz nasıl göndereceğiz ya? Ah Nisa.
Baba şunlara bak ne yapıyor?
Anlamadım ki ben de, bu tarafa bakıyorlar. Ne yapıyor bunlar çılgın çılgın dans ediyor. Ah, ah Nisa. Ah şuna bak, orada birisi var. Nisa orada birileri var, bu tarafa geliyorlar. Eyvah Tom Angela görecek.
Evet baba.
Nisa onları görecekler. Nisa Angela, o Angela kutunun üstüne çıktı. Konteynerin üstüne çıktı Angela.
Baba. Baba geliyorlar.
Eyvah adamlar geliyor. Bunları görmediler Nisa. Angela ile Tom'u görmediler. Ya gelmeyin gelmeyin bu tarafa gelmeyin.
Gelmesinler.
Eyvah. Aa, burada bir sürü adam çıkıyor. Nisa dev Tom gibi adamı görmediler. Ya Tom var ya Nisa.
Baba nasıl görmediler?
Oh. Bilmiyorum. Oh Tom ne oluyor Tom? Nisa, oh, Tom öbür tarafa dönüyor. Nisa Tom öbür tarafa döndü. Eyvah adamları görecek şimdi. Nisa, Nisa Tom adamların yanına gidiyor. Eyvah.
Evet.
O, o inşaatın içine girdi. Nisa Tom inşaatın içine girdi.
Evet baba.
O karşıya geçti Nisa, Tom karşıya geçti. Nisa Tom var ya şu anda adamların peşinde. Eyvah gidiyor. Adamların arkasından gidiyor.
Baba gidiyor.
Nisa Tom adamların arkasından gidiyor.
Baba aklıma bir şey geldi.
Nisa ne geldi?
Baba aklıma bir şey geldi.
Ne geldi Nisa?
Ne geldi bak şimdi, hani bizim bu şeylerden çıkanlar var ya.
Evet bunlar içine çıkanlar.
Evet.
Ne oldu? Evet.
Buraya koymuştuk.
Tamam oradalar. Ne oldu?
Sonra bunları Oraya koyacağız sonra.
Çabuk söyle. Nereye koyacağız? Balkona mı koyacağız?
Evet.
Ha ne olacak?
Sonra o da bunları görüp buraya gelecek. Sonra herkesi şey yap.
Ha Tom'la Angela da bunları görüp alacak. Sonra bizi rahat bırakacak.
Evet.
Hadi koy koy. Gel balkona koyalım Nisa. Aç aç pencereyi aç. Ha Nisa şuraya at at.
Buraya koyuyor.
At Nisa oraya. At Nisa. Evet onları da at. At Nisa bırak hepsini. Süper. Ha tamam Nisa kapatalım şimdi.
Evet.
Camı da kapatalım. Kapat Nisa kapat. Tom'la Angela bunları alsın. Nisa aman bizi görmesin, perdeyi kapatayım.
Evet.
Nisa koş lambayı yak. İçeri karanlık olacak. Koş koş Nisa. Kapatıyorum ben. Perdeyi kapatıyorum. Koş Nisa. Pencereyi kapat Nisa koş. Aferin. Ha, ha, tamam kapattım Nisa. Oh. Oh be. İnşallah alıp gider Nisa şimdi. Biz de rahat bir nefes alırız. Gider mi? Plan işe yarar mı?
Gider. Gider baba, kesin gider.
İşe yarar mı plan?
Evet.
Evet işe yarar. Olmazsa konfetimiz var Nisa burada.
Baba. Baba bak şimdi ben bir şey buldum.
Ne buldun?
Bak şimdi buna bak.
Konfetimiz de var.
Ben buraya çıkıyorum.
Tamam. Ee, ne olacak?
Tamam mı?
Heh.
Bak ben buraya oturacağım.
Tamam ne yapacaksın?
Buraya ayağını koyacağım.
Tamam.
Ve böyle gidiyorum.
Aha Nisa sen yere değmeden o koltuğun üstüne çıkabilir misin? Bak o koltuğun üstünden yere değmeden bu koltuğun üstüne çıkabilir misin?
Evet. Evet.
Hadi deneyelim. Bir, iki, üç. Bak çıkamazsan konfetiyi patlatırım.
Hayır.
Tamam hadi deneyeceğim. Bak çıkamazsan konfetiyi patlatacağım. Nisa bu koltuğun üstünden topun üstünde kayarak bu koltuğun üstüne zıplayamazsan konfeti patlayacak.
Tamam.
Konfetiyi patlatacağım tamam mı? Hadi bir, iki, üç.
İki.
Üç.
Üç.
Nisa geçemezsen konfeti patlar.
Dört. Üç.
Nisa geçemezsen konfeti patlatacağım. Bir, iki, üç. Patlatıyorum Nisa. Nisa konfeti patlıyor. Gel gel konfeti patlatıyorum.
Hayır.
Gel buraya.
Hayır. Scary Teacher. Balonlarım. Eyvah Scary Teacher. Eyvah balonlar uçtu. Scary Teacher geliyor. Nereden çıktı bu Scary Teacher ya? Babam da ortada yok.
Nisa nerede ya? Nisa buradaydı. Nisa sesimi duyuyor musun?
Baba baba.
Aa sesini duyuyorum bir yerde.
Baba Scary Teacher geldi.
Aa, bur Aa sen burada mıydın?
Evet baba, Scary Teacher geldi ve benim balonlarım uçtu.
Aa, kim geldi dedin?
Scary Teacher.
Nisa ormandayız. Scary Teacher'ım. Aa, aa, Nisa Scary Teacher'ın evi buradaydı.
Baba bak sesi de geliyor. Evet.
Evinden dışarı mı çıkmış?
Baba ne bileyim.
Nereye doğru gitti? Bu tarafa mı? O tarafa mı?
Baba arabaya doğru gitti.
Ne tarafa? Arabaya doğru mu?
Evet.
Eyvah! Nisa arabanın kapısı açık mıydı?
Baba çıktı.
Açık mıydı? Bizim arabanın kapısını en son kilitledik mi bilmiyorum ki.
Evet. Hayır.
Araba nerede? Araba orada. Nisa bu arabaya bindi herhalde. Allah'ım ya Rabbim. Ya bu deli öğretmenden biz bu arabayı nasıl kurtaracağız? Ah Nisa, Nisa yürü.
Ne bileyim baba.
Hem yakalayacağız hem arabayı kurtaracağız. Ah Nisa bizi buradan görecek, gel gel. Nisa, aa bizi görecek. Bak şuradan gidelim. Nisa, Nisa buradan gideceğiz tamam mı? Nisa buradan gidiyoruz. Hadi gel beni takip et.
Of baba ya, senin yüzünden yolumuzu kaybettik.
Ya ne bileyim ben, oradan kestirme yapacaktık. Araba bu tarafta değil miydi? Araba burada olması lazım. Nerede? Aa bak işte gördün mü? Doğru yere getirmişim seni. Nisa.
Baba arabayı buraya nasıl getirdi?
Bilmiyorum, araba şurada çalıştıydı.
Baba bir de tabletle oynuyor.
Tableti de bulmuş. Eyvah.
Evet.
Nisa senin tableti de bulmuş. Almış bile elini.
Evet baba.
Kurcalıyor. Nisa bu araba ilerideydi. Buraya nasıl geldi? Aa, hareket ettirmiş. Nisa arabayı kaçıracak bu. Tableti de almış. Nisa arka bagaja. Hücum. Bir, iki, üç koş. Nisa eğil. Görmedi. Görmedi Nisa. Aç. Bagajı açalım bekle. Aa Nisa bir şey diyeceğim. El frenini indirmeyi unutmuş bu. El frenini indirmeyi bilmiyor.
Baba o zaman gidemez.
Ondan gidemedi. Evet ondan gidemedi. En fazla oradan buraya kadar gelmiş. Şimdi de arabayı çalıştıramıyor Nisa.
Oh Nisa ne yaptı bu?
Baba.
Nisa manyak silecekleri çalıştırdı.
Baba tavana çıktı.
Aa tavanı camını açtı Nisa gel gel. Nisa bu tarafa geç sen, ben buradan bakayım. Nisa üst camı açmış.
Baba yukarı çıkıyor.
Eğil eğil Nisa eğil. Ha Nisa, aa bagajın yanındayız. Nisa bagajda neler var bakalım.
Evet baba. Aa bakın.
Evet bagajda neler var bakalım Nisa dur. Neyimiz var, aç bagajı.
Baba silahımız var.
Dur ama bizi görmesin. Dur ne yapıyor? Aa Nisa. Nisa arabanın önünde.
Baba. Evet bak orada.
Ne yapıyor dur bakalım. Sesimizi çok çıkarmayalım.
Baba.
O bakıyor etrafa bakıyor. Vay deli vay. Deli öğretmen. O Nisa.
Baba.
Nisa ne buldum? Su nörflerimiz var.
Baba benim aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Baba bak şimdi bunu da buraya oturacağım.
Tamam.
Tamam mı? Sonra sen buraya geleceksin. Sonra sen patlatacaksın.
Tamam. Tamam anladım. Yok yok yok.
Sonra korku patlayacak.
Ne yapalım biliyor musun? Bak benim daha iyi bir fikrim var.
Ne?
Ben şimdi konfetiyle arabanın önüne gideceğim. Önüne çıkacağım tamam mı? Konfetiyle. Sen de su nörfü var ya. Su nörfünü alacaksın. Burada bekleyeceksin. Sen su nörfüyle orada dur.
Böyle.
Evet orada kal. Evet Scary Teacher, deli öğretmen. Nisa başlıyorum.
Tamam. Git baba tam zamanı.
Gidiyorum Nisa. Evet Scary Teacher'ı yakalayacağız. O burada. Evet gördüm. Hey Scary Teacher kaldır kollarını. Arabadan in. Tableti bırak. Etrafını sardık. Nisa'da da su nerfü var. Arabadan in. Tableti bırak. Oh telefonu da almış. Telefonu da bırak. Benim telefonumu da almış. Nisa senin tableti almış. Benim telefonu almış. Kal orada bekle Nisa. Etrafını sardık. Hiçbir şey yapamaz. Çabuk Scary Teacher şuraya geç. Geç buraya. Çabuk çabuk çabuk. Bak şuraya geçeceksin. Burada dur. Ne oldu? Ne oldu Nisa? Ya geliyorum tamam. Nisa gel gel yakaladım. Konfetiyi uzattım. Vallahi patlatırım ha. Nisa çabuk gel. Konfetiyi patlatalım üstüne doğru. Nisa seni bekliyorum. Tableti aldım. Tableti bıraktı. Senin tableti bıraktı. Nisa gel. Nisa. Nisa gel.
Geldim baba.
Gel gel yakaladım. Senin senin tableti almış arabaya bıraktırdım tamam mı? Benim de te- telefonu almış. Şimdi Nisa konfetiyi patlatıyoruz tamam mı?
Tamam.
Aa, Nisa gel gel. Bunu evet konfetiyi ben patlatayım.
Sen patlatacaksın.
Bunu şoka sokalım tamam mı? O fırsatta da biz arabaya binip kaçalım.
Kaç. Hadi baba patlat.
Tamam patla. Aa nereye gitti bu? Aa, aa şuna bak. Hey kıpırdama. Kıpırdama. Nisa gel gel. Kaçacak bu. Nisa patlatıyorum.
Tamam.
Bir, iki, üç. Oh, oh, oh patladı. Nisa şoka girdi. Kıpırdayamıyor. Hey gidebilirsin. Aa, Scary Teacher arabaya binip gidebilirsin. Nisa dondu bu.
Dondu.
Dondu bu. Kaçalım. Arabaya binip kaçmanın tam zamanı.
Evet.
Evet kaldı kaldı burada kaldı. Bagajımızı kapatalım Nisa.
Baba da.
Nisa bin çabuk arabaya bin. Nisa. O yerinde yerinde kıpırdayamıyor. Ne oldu?
Emniyet kemerini taktım.
Aferin Nisa. Emniyet kemerimizi taktık. Scary Teacher da burada kaldı. Artık bir yere gidemez. Dondurduk. Nisa gidiyoruz. Evet.
Baba ne yapmış baksana.
Heh. Ne yapmış?
Bak çıkarmış.
Heh. Aa, çıkarmış, sökmeye çalışmış. Telefonuna zarar vermiş mi? Yok verememiş Nisa. Hazır mısın? Gidiyoruz. Bu burada kalsın.
Evet Scary Teacher, görüşürüz. Bye bye. Nisa burada kaldı.
Çek baba.
Çak Nisa. Burada bıraktık Scary Teacher'ı. Görüşürüz, bye bye. Nisa kurtulduk şundan.
Evet.
Hadi gidelim biz de evimize yavaş yavaş.